Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cuma Akyüz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, dün bir yağmur dolu yağdı karışık. Bayağı bir sel falan gitti. E, biraz mahsuller zarar gördü. Yine buna şükür, daha beteri de olabilirdi. Komple de e, vurabilirdi. Tabi bu vurması da iyi olmadı. Bakın bu şekilde mısırlarımız. Ondan sonra pancar ekmiştim. Pancar çıkmıştı. Böyle bir felaket olmuş. Bakın dereden su sel gitmiş. Şu şekilde yatırmış oraları hep. Ee, dün bayağı bir gitmişti. Hatta küçük köprü vardı, e, büz vardı, menfez. Menfezi taşırmış su. Hatta su böyle gelmiş, buraları yatırmış. Ee, bu şekilde mesela yoncaya biraz zarar olmuş. Ee, diğer domates stillerinin köklerini açmıştı. Bakın buralar bu şekilde olmuş. Ne diyelim yani artık hani Allah daha beterini olsun, şükrediyoruz. Başka şeyi yok yani hani. Allah beterinden korusun. Daha beteri de olabilirdi. Kiminin evi falan gitti. Ama insan sonuçta emek diyor. Emeğe zarar görünce de ister istemez üzülüyor. Ama yine de çok da üzülmüyorum. Hani Allah daha beterinden korusun. Daha beteri de olabilirdi. Bu şekilde oldu arkadaşlar işte. Parçalanmış dalları. Tabi bu ne olur? Gecikmesi ne olur? Geciktirir biraz. Ee, ot almış. Bakın mesela patateslerimiz. Bakın onca dolu yağmasına rağmen böceklere hiçbir şey olmamış. Bir de bunlar böceklendi. Ee, elmalar zarar gördü mü bilmiyorum. Bu şekilde. Ee, soğanlar çok etkilemiş. Soğanlar hep yere yatmış bakın. Toparlar bunlar kendini ama ee, şeyler çok işte mısırlar falan biraz daha ziyan görmüş. Bu şekilde pancarım çıkmıştı. Pancarları yere sermiş. Hayırlısı yani, daha beter de olabilirdi. Kökünden de götürebilirdi. Bu şekilde bahçemiz ziyan olmuş. Ee, biraz şeyleri eziyetlemiş. Biberleri az bir şey. Nasip kısmet diyelim. Diğer domatesleri yine ki ekmemişsin. Varmış bunda da bir hayır. Dün işim vardı. Yine domates fidesi getirdim. Tekrar ekeceğim. Zaten onları ekseydim yeni ekilen hiç dayanamaz arkadaşlar. Yeni ekilen zaten bayağı bir hassas, nazik oluyor. Bu şekilde ağaçların yaprakları falan bir miktar etkilemiş dolu. Yani komple de dökebilirdi. Ben daha önce gördüm, ekinlerin kellelerini bile döküyor. Öyle bir dolu da yağıyor. Demek ki yağmurla karışık yağmış. Çok şey yapmamış bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Buraları falan taşırmış. Sağlık olsun, ne diyeyim yani. Beterin beteri vardır. Bizden çıkacağı varmış. Şükür daha fazla çıkmadı.
Nasip kısmet yani her şey. Burada da benim e, maydanozum var ama içi hep bostan otu gelmiş bu şekilde. Maydanoz da çıkıyor arkadaşlar, bakın böyle. Bunlar maydanoz. Sağlık olsun ya. Bahçe bayağı bir gülmüştü yüzü. Biraz hüzünlü. Ama bu da geçer yani. Her şeyin hayırlısı diyelim. Beterin beteri vardır. İnşallah Allah'ın izniyle toparlanacak yani. Daha durumu kötü olanlar var, depremzedeler var, evi su altında kalanlar var. Yani Allah onlara yardım etsin. En kötü durumdaki onlar. Yani diğer mahsullerimiz de zarar görüyor. Tabii kimsenin malzemesi zarar görmüyor. Biz de bundan ekmek yiyoruz. Diğer bahçem daha var, tarlam. Ee, onu göstermiştim size. Bu mısırların videosunu da çekmiştim size. Yine halen çıktığını da videosunu çekmiştim. Daha eski videomda görmüşsünüzdür. Mısırlar bayağı bir boyatmıştı. Nasip kısmet toparlar zaten Allah'ın izniyle. Sadece zaman aşımı oluyor, gecikme oluyor. Burada da gecikmenin şöyle bir şey oluyor. Ee, soğuk memleket olduğu için arkadaşlar zaten geç yetişiyor, iyice gecikmiş oluyor. Yoncam da biraz şurada kesilme olmuş. Ee, şuradakilerden çürüme olmuş. Bakın burası seyrekleşmiş. Buradan suyu açmışlardı. Nasip bakalım, buraya tekrar ekeceğim boşluklara. Bakın yonca bu şekilde. Diğer yerlerden çıktı çıktı çıkma. Zaten kardeşleme yaptığımda sıklaşır. Olmadı tekrar ekeceğim. Diğer tarafta da var biraz. Burada bizim akrabaların arasını ben sürmüştüm. Ee, videosu var. Bu buranın arasını sürmemin en iyi izlenimi burası oldu. Buranın arasını sürmenin. Videosu kanalımda var arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar hepinize e, selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Kanalımı takipte kalmayı unutmayınız. Daha güzel bir köy videolar için kanalımı takip ediniz. İnşallah buraya boru hattı falan çekeceğiz. Yani bayağı bir güzelleştirme aşaması var. Kanalıma abone olursanız, kanalımı takipte kalırsanız bir sonraki videolarda anlık izleyebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Saygılarla arkadaşlar.